Sonrasını İngilizce mi yazıyorsun sen de artık?
Ee, İngilizce bir sunum yapmıştık. Onun e, çıktıları. Bunlar da bir hoş görüntüler olunca bunlar böyle avlusu olan.
Bunlar ticari kesimler.
Evet, bunlar ticari. Şu an pastanenin önünde bulunuyoruz mesela. Burası pastane olacak.
Hangi binaya tesadüf ediyor? Şu bina mı yaklaşık?
Evet başkanım, o bina. Aynen öyle. Şurada küçük bir veznemiz var. Şurada dokuz parsel rekonstrüksiyon projemiz var. Evet. Şurada şarküterimiz var.
Çek görsel vezne olunca.
Şu anda tam
Nerede şimdi, orada mı?
evet başkanım, orada bulunuyoruz şu an.
Şu giriş iç kapıdan geçiyor, değil mi?
Şurası Merkez Bankası. Evet, şurası Merkez Bankası'ndan geliyoruz. Evet başkanım.
Şurada hamam, restore edilen hamamı.
Evet, şurası hamam şu an. Otelimizin avlusu başkanım burada. Bir havuzla karşılıyoruz. Yine duvarlarla çevrili. Resepsiyona geçiyoruz oradan.
Eski hanların içine
Burası da ticarethaneler. Burası ticarethaneler. Şurası otel ve restoran kısmı. Restoran burada başkanım.
Bura, bura hangi konak?
Fazla fazla çıkmadan.
Bura hangi Şöyle gizli hazineler var böyle.
Kimin bu? Eski, eski sahibini bilmiyoruz.
Eski sahibini bilmiyorum.
Gayrimüslim evi bu. Gayrimüslim evi olarak sınıflandırılıyor. Ama yani o devirde bile zengin bir kişi olduğu belli.
En iyi evlerden biri.
E, girişinin bu kadar ihtişamlı olması ona delalet ediyor.
seksen sekiz dönüm arazi üzerinde çalışıyoruz burada. Onlarca parsel var. Zor olan süreci biraz geride bıraktık. Sebebi de bu binlerce metrekarelik arazi üzerinde emin olun e, binlerce de mülkiyet sahibi insan var. Şu anda yirmi beş kadar konak üzerinde. Ya bitirdik ya devam ediyoruz. Karşımıza ne çıkacak? Karşımıza bundan seksen yüz yıl önce babalarımızın, dedelerimizin yaşamış olduğu bir Kayseri mahallesi çıkacak. Bu mahallede e, o günkü şartlarda insanların e, mahallelerinde ne varsa hepsi olacak. Kayseri mahallelerinde görmeye alışık olduğumuz küçük bir mescit, berber, fırın, kasap, hamam, çeşme ne varsa hepsi burada ya eski haliyle onarılıyor veya kuruldan geçtiği şekliyle yenisi yapılıyor oraya. Bir Kayseri mahallesi çıkıyor. İhalelerimiz inşallah e, önümüzdeki beşinci ayda bitiyor.
E, aynı zamanda tabii bir de küçük butik otel yapıyoruz burada. elli yataklı bu otel. E, burada gelen herkes bir kere Kayseriler nasıl yerlerdi, ne içerlerdi, nasıl otururlardı, nasıl bir mahalle adabına sahiplerdi, hangi musikiyi dinlerlerdi, hangi el sanatlarını icra ederlerdi, onları görebilme imkanına kavuşmuş olacak. E, şu ana kadar biz Büyükşehir Belediyesi olarak neredeyse yirmi trilyon liraya yakın bir para harcadık. Buranın gerek istimlakının e, bitmesinde, gerekse yapım işlerinde bu parayı harcadık. Tahmin ediyorum ki önümüzdeki yaz ortasına kadar bir on trilyon lira daha harcarız. Ama önümüzdeki yaz ortasında bu mahallede diğer döşemeleri dahil, bütün konakların içindeki tefrişler dahil hepsi bitmiş olur. Sadece bu Kayseri mahallesi değil, buranın dışında da birçok mahallede hala istimlak çalışmalarımız sürüyor. Vakıflarla gayretlerimiz sürüyor, anlaşmalarımız sürüyor. Herhalde yakında da mesela Sahabe Medresesi'ni alıp restore edeceğiz. Niye? Bir taraftan talan edilmiş, bir taraftan da e, çürümeye terk edilmiş vaziyette. Yapacak kimse de gözükmüyor. Yine belediye olarak ona bile sahip çıkacağız diye düşünüyorum. Ee, dışarıdaki bakkal, kasap, fırın gibi yerler arkadaşlar dışarıya kiraya vereceğiz. Ama şartlarını biz belirleyeceğiz. Zannedersem iki yüz elli kişi çalışır burada arkadaşlar. Çünkü otel ve diğer işletmelerle birlikte iki yüz elliye yakın insan çalışır.